Komik.
Ay kırılmış bu. Ne yapacağız şimdi? Aha, robota dönüştü bu.
Yapacağım
Oo, siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Siz benimle niye dalga geçiyorsunuz? Hepinizi donduracağım şimdi. Çuf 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 çuf.
Bizi donduramazsın.
Dondurdum hepinizi. Ha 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 ha. Eyvah.
Yok şu.
Burada ne var? Aa, prensesi bile dondurmuş.
Prensesi dondurmuş bile.
Aa, burada da at var galiba.
Burada at var galiba.
Atı da dondurmuş.
At dondurmuş. Tümlerin.
Tamam, hemen dökelim.
<laughs> Aha.
Ohohoho. Haha, hepsi kurtulacak şimdi. Şimdi kurtaracağız hepsini. Merhaba arkadaşlar.
Bak.
GÖKTUĞ merhaba.
Merhaba.
Bugün de yine oyun oynayacağız.
Hayır oldu.
Her yerimiz oyuncak olmuş her yerimiz. Her yerimizde oyuncak var. Aa, burada ne var GÖKTUĞ?
Burada araba kırılmış.
Bu araba kırılmış. Ha ha ha, çok komik.
Çok komik.
Ay kırılmış bu. Ne yapacağız şimdi? Aha, robota dönüştü bu. Oo, siz benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Yapacağım
Siz benimle niye dalga geçiyorsunuz?
<laughs>
Ama kırılmışsın işte. Ha ha. Aa, üzerine oyuncakları mı koyuyorsun?
Ötüyor ben de.
Ama onları taşıyamaz ki o. Yapma, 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 yapma.
<laughs>
Ben yoruluyorum böyle, yapmayın. Ben robot olabilirim ama yoruluyorum, yapmayın.
Prenses.
Ama yapıyorsun hala GÖKTUĞ. Ne olacak şimdi? Sinirlenirse ne yapacağız? Robot sinirlenirse? Ha? Bunları şuraya koyalım.
Baba şiirlerini.
Robot sinirlenirse ne yapacağız?
Baba şiirlerini.
Robot sinirlenecek şimdi bak. Sinirlendiriyorsun robotu. Şimdi ben size sorarım. Şimdi ben size çuv çuv yapacağım. Şimdi size sorarım. Çuv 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 çuv.
Çocuğu yapamazsın.
Hepinizi donduracağım şimdi.
<laughs> Bizi donduramazsın.
Çuf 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 çuf. Dondurdum hepinizi. Ha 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 ha. Robot ne yaptı?
Bak.
Ne oldu? Robot ne yapmış?
Robot buz yaptı onlara.
Eyvah, dondurmuş mu bizim oyuncaklarımızı?
Benim oyuncak kırmızı dondurmuş robot.
Robot mu dondurmuş? Robot sen ne yaptın?
Robot.
Neden dondurdun bizim oyuncaklarımızı ya?
Oh. Çok sinirlenmeye başladım.
Ay çok sinirlenmeye başlamış GÖKTUĞ.
Ne yaramaz seni.
Seni gidi yaramaz seni.
Neden ateş ediyorsun bunları?
Neden yapıyorsun bunları?
Ateş ederim mi çok?
Şimdi bizim bunları kurtarmamız gerekecek ama. GÖKTUĞ, bizim kurtarmamız lazım onları.
Onu kurtarır mı?
Nasıl kurtaracağız?
Bir çok şey isteyeceğim acaba. Çok şu.
Eyvah. Burada ne var? Aa, prensesi bile dondurmuş.
Prensesi dondurmuş bile.
Aa, burada da at var galiba.
Burada at var galiba.
Atı da dondurmuş.
At dondurmuş. Kargayı da dondurmuş bile.
Hemen yardım etmemiz lazım.
O kuyu var burada da.
Hemen yardım edelim.
Dinlemiyorum.
Kurtarmaya çalış.
Uğraş bakalım.
Olmuyor, çıkartamadım. Üzgünüm.
Üzgün müsün?
Onu çıkartamadık. Bir çok suyu ihtiyacımız var.
Acaba suya mı ihtiyacımız var dedin?
Çok suyu ihtiyacımız var.
Nasıl su lazım bize?
Çok su.
Soğuk su mu, sıcak su mu?
Çok su.
Hii, eyvah, hemen hemen bunlara su ayarlayalım. Sonra da robottan intikamımızı alalım.
Robot çocuğu yaptı bunları.
Çu çu yapacağız.
Anne çocuğu yaptı bak.
Evet, sıcak suyumuz geldi. Oley, yaşasın. Şimdi kurtaracağız hepsini. Şimdi suyu dökelim.
Bunları oraya.
Üstüne mi dökelim?
Öteye götürmeyin.
Tamam, hemen dökelim.
<laughs> Aha.
Ohohoho. Haha, hepsi kurtulacak şimdi.
Hepsi kurtuldu.
Sıçramasın sana, dikkat et. Çok sıcak suyumuz.
Şuma şuma.
Ay, hepsini kurtaracağız şimdi. Suyumuz çok sıcak. Elin yanabilir.
İnanabilir, evet. Karga sıkışmış. Güneş altına sürüyor.
Şimdi kurtaracağız hepsini.
Suyu kurtardım.
Evet.
Ben de kargayı kurtardım.
Tamam, alacağım ben şimdi oradan onu.
Ben veririm oradan bunu.
Tamam, en son en son. Elimiz yanmasın. Bunların hepsini kurtaralım.
Acamıyorum anne.
Çok sıcak çünkü. Bakayım. Ay.
Çok sıcak.
Kargayı kurtardık.
Sen de prensesi kurtar.
Yaşasın. Prensesi kurtaramadık ki. Prenses çok donmuş.
Baksana.
Buzlu.
Burcu gelemiyor.
Gelemiyor. At kurtulmuş mu at?
O kurtulmuş az kurtulmuş.
At kurtulmuş.
Dinozor da kurtulmuş.
Evet. Bunları buraya alabiliriz.
Çok
Ama prenses kurtulamamış.
Ben de kurtuldum onu.
Kurtardın mı? Dinozoru kurtardın mı?
Kurtuldum. Ben de onu dinozoru kurtardım ben.
Ay, prenses de kurtuldu.
Karga da kurtuldu.
Yaşasın. Hepsi kurtuldu mu? Karga da kurtuldu.
İşte kurtuldu.
Dinozorumuz da kurtuldu. Yaşasın.
Elbette şu ihtiyacımız var. Diyecek.
Robot arkadaş. Robot kardeş. Bir daha yaramazlık yapma, tamam mı? Bir daha bizim oyuncaklarımızı dondurmak yok. Tamam, anlaştık mı? O zaman siz de benimle bir daha dalga geçmeyin. Ne dedi GÖKTUĞ, duydun mu?
Dalga geçti benimle.
Bir daha dalga geçmeyiz biz diyelim, tamam mı? Anlaşalım mı onunla?
Konuşalım onu.
Tamam robot kardeş, seninle anlaşalım. Bir daha biz seninle dalga geçmeyeceğiz. Tamam, anlaştık. Barıştık mı? Tamam. Oyuncaklarımızı da kurtardık.
Üstüne tırmansınlar mı robotu?
Barıştınız mı anneciğim?
Hayır.
Barıştınız mı robotla?
Barış çıktı burada.
Robotla barıştınız, şimdi üstüne mi tırmanıyorsunuz?
Üstüne tırmanıyor bak.
Aa!
Nereye bakıyorlar?
Ne yapıyorlar ya?
Robotun bacağına bakıyorlar.
Robotun bacağına mı bakıyorlar?
Onun önüne çıktı.
Ay hepsi birden çıktı üstüne robotun. Ne kadar güçlüymüş bu robot GÖKTUĞ.
<laughs> Şimdi bak şimdi bak.
Çok mu güçlü? Ay sinirlenmesin ya. Sinirlenince bizi donduruyor.
Hadi bak.
Sinirlenirse bizi donduruyor.
Sinirlenirse bizi döndürüyor.
Evet. Sinirlenmesin. Sinirlenirse bizi dondurursa bu sefer kepçeyle dinozorlar bize yardım eder mi?
Yardım etmezsen bize.
Aa bak bu dinozor yardım eder belki. Minik dinozor top da atıyor ya bu. Bakalım nasıl atıyormuş topu. Aa top uçtu yere.
Oo.
Nasıl top atıyor?
Uçuyor.
Bir daha dondurursa bu dinozorla topa robota vururuz. Robot da düşer yere.
Robot düşer dedi, evet.
Olur mu?
Olur.
Bir daha öyle yapalım, tamam mı?
Vuramadım.
Vuramadın mı?
Of, kaybettim.
Top nereye gitmiş top?
Oo, kaybettim.
Nereye gitmiş top?
Bilmiyorum. Burada
Buldun mu?
köpeğinin altında.
Buldun mu?
Aldım ben. Onu yakalattım, yakalattım.
Yaklaştın, yaklaştın, bulacaksın şimdi.
Ne? Robotu fırlatabilirim ben.
Hadi fırlat bakalım robota. Aa uçtu ya.
Ama düşüremedim onu ben.
Ne oldu?
Ben yine düşüremedim.
Ay, top oraya gitti bak.
Düşüremedim.
Top masanın altına gitti.
Belki düşürür onu.
Düşüremedin mi? Robotu mu düşürmek istiyorsun?
Eline düşüremez. Eline düşürür.
Dene bakalım şimdi düşecek mi?
Eline düşürür. Bu. Of. Prenses çıktı.
Prenses düştü. Kaldır kaldır. Canı acımasın prensesin.
Onu vuracak mıyım ben benim?
Aa! <laughs> Ne oldu? Robotla beraber diğerleri de düştü yere.
<laughs> Kargaya gitti.
Prenses de düştü. At da düştü, karga da düştü.
Ata düştü. Prenses de düştü. Robot da düştü.
Evet, robot da düştü.
Dinozor da düştü.
Dinozor da mı düştü?
O ne? O ne dinozor var. Dedendi.
Eğlendin mi?
Bak. Ne kadar. Ne kadar.
Oo, çok güzel.
Onun babası nerede? Onun babası yok. Onun babası mı? Yok. Onun babası değil.
El sallayalım anneciğim.
Kardeşinden mi?
Hoşça kalın.
Ha? Kardeşinden mi?
El salla anneciğim, hoşça kalın.
Hoşça kalın. Ana bu mantar çok güzelmiş be.